Bugünkü deneyimiz ıslanmayan parmak deneyi. Deneyimizde bir tane tarçın, bir bardak ve içi dolu su. Evet. Önce ön, suyu, suyu, oraya koyacaktık evet. Sonra, sonrasında da 3-4 kaşık koyacağız tarçından. Bir, İki, üç, dört. Evet. Yeterli. O zaman. Şimdi ne yapıyorsun? Suyu yarım yarımdan suyu sokuyorum. Ve gördüğünüz sokuyorsun. Evet. Sonra da ıslanmadı. Gördüğünüz gibi. Aa, hiç kıslanmadı. Gelursam evet. e bakın arkadaşlar. Ben de sen olur mu Kerem Ben de dedim. Parmamı göster arkadaşlar sırayla. Almıdan bu oldu. Ya bir gel de ben denetsam, tera bu haller Ben şey bir oluyor. Tarçın olmuş, tarçın bulaşmış ama hiç kıslanmamış. suya soktuğu halde, değil mi derdi yer. Evet. tabii ki de. Gel yes, yes, yes. evet, gel. Dedim, ben biliyorum de suyu ayım. Elsa bu çok deli mi istiyorum canım? Deli. Bak vereceğim. Geliyor dedi mi sağlam. Bizim sammadan. Tarçın çünkü sudan kaçan bir maddedir. Su geçilmez ve hafif bir madde. Öğren şimdi sıra bizde. Bir almışlar mısın? Tamam.